Sultan Abdülaziz'e karşı Mahmud Nedim Paşa'nın yanlış politikaları sonucunda bir anda yükselen muhalefet farklı bir noktaya gelmişti. Artık devletin üst kademelerinde bulunan Abdülaziz muhalifleri padişahı tahttan indirmek için planlar yapıyorlardı. Abdülaziz Han'ın yaklaşık on beş yıl süren saltanatının ilk on yılı içeride ve dışarıda iyi geçmiş, halkın gönlüne girecek bir yönetim sergilenmişti. Bürokraside de sıkıntı ve muhalefet yoktu. Ancak son beş senesinde Osmanlı'nın son döneminde artık alışılmış olarak diyebileceğimiz bir durum yine sıkıntılar doğurmuştu. Bu hiç şüphesiz kahtı ricaldi. Kahtı rical, yani nitelikli devlet adamı eksikliğini bin sekiz yüz yetmiş bir bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasında yaşayan Abdülaziz Han, Rus hayranı Mahmud Nedim Paşa'yı sadarete getirerek ilk hatasını yapmıştı. Nedim Paşa'nın bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar devam eden hatalı siyaseti sonucunda hem dışarıda hem de içeride sevilen Abdülaziz Han birden karalama politikalarına maruz kalmış ve halk nezdinde gözden düşmüştü. Elbette bunun baş müsebbibi Mahmud Nedim Paşa'ydı. Nedim Paşa'nın yine Rus telkinleriyle aldığı bir mali karar sonrası başlayan olaylar kısa sürede bir halk ihtilaline dönmüş, padişah ancak asilerin istediklerini yerine getirerek bu işi önlemişti. Ancak iktidara gelen paşalar ana gayelerinden, yani padişahı tahttan indirmekten vazgeçmemişlerdi. Hatta artık devlet gücünü de ellerine almış olarak daha da bu meseleye sarılmış, darbe planlarını erkene çekmişlerdi. İşe hal fetvası alarak başladılar. Fetva emini Kara Halil Efendi, Mithat Paşa'nın konağına davet edildi ve kendisine padişah mülk ve milleti tahrip ve Müslüman beytülmalini israf etti. Halkın halini ıslah için tahttan indirilmesi düşünülüyor. Buna şer'en cevaz var mıdır diye soruldu. Kara Halil Efendi de bu hayırlı işe çarşaf kadar fetva veririm dedi. Bunun üzerine Hüseyin Avni Paşa'nın Dolmabahçe Sarayı'nı askerle sarıp Veliaht Murat Efendi'yi alarak Serasker kapısına getirmesine ve orada beşinci Murad'a biat edilip Sultan Abdülaziz'in hal edilmesine karar verildi. Olayların yatıştığını zanneden Abdülaziz Han ise bütün bu olup bitenden habersizdi. Abdülaziz'i tahttan indirmek için bir araya gelen ve ortak hareket eden bu gruba Erkan-ı Erba denmektedir. Tarihçi Yılmaz Öztuna, Türkiye Tarihi adlı eserinde Erkan-ı Erba'yı, yani bu darbede öne çıkan dört ismi şöyle tanımlamaktadır.
Türk siyasi edebiyatına kahtı rical yani adam kıtlığı deyimi Ali Paşa'nın ölümünden sonra girmiş, ikinci. Abdülhamit zamanında iyice yerleşmiştir. Muktedir devlet adamları, diplomatlar, askerler yoktu veya ihtiyacı karşılayamayacak derecede azdı. Vatan sevgisi ve hanedana yahut padişaha karşı olan bağlılık azalmıştı. Ahlaksız devlet adamları iktidarı işgal edecek fırsatları buluyorlardı. Sultan Aziz'in hali birkaç ahlaksız veya saf dil devlet adamının şahsi ihtirasları uğruna birleşmesiyle gerçekleşmiş bir olaydır. Bu adamlar kimlerdi? Bunların başında eski sadrazam Hüseyin Avni Paşa geliyordu. Kurmaylıktan yetişmiş, üç defa serasker olmuştu. Kinim dinimdir diyen, Türk tarihinin gördüğü en kindar adamlardan biriydi. Kaba, görgüsüz, laubali fakat cesur ve fikri takip sahibiydi. Bazı askeri harekatlarda başarısı da görülmüştü. Disiplini övülüyor ancak lüzumundan fazla sert ve zalim olduğu söyleniyordu. Fuat Paşa tarafından himaye edilerek yükselmişti. Ali Paşa bu adamdan nefret etmesine rağmen arkadaşı Fuat Paşa'yı kırmamak için Hüseyin Avni Paşa'nın yüksek mevkilere geçmesine engel olmamıştı. Hüseyin Avni Paşa geçimsizliğinden ve yukarıda sayılan meziyetsizliklerinden dolayı pek çok defa azlediliyor, sonra türlü entrikalarla gene bir makam kapıyordu. Ahdi saltanatında on bir sene mazul bulundum diye Sultan Aziz'i açıkça tenkit ediyor, padişah aleyhinde konuşuyordu. Mahmud Nedim Paşa tarafından yalnız azledilmekle kalmayan, üstelik sürülen Hüseyin Avni Paşa, bu sürgün sırasında geçici olarak askeri rütbesi ve nişanları alındığı için padişaha sönmez bir kin bağlamıştı. Hüseyin Avni Paşa padişahı zehirlemeye çalışmış fakat başaramamıştı. Bunun üzerine Sultan Aziz'i tahttan indirmek ve öldürmek suretiyle intikam almaya karar verdi. Denebilir ki Hüseyin Avni Paşa olmasaydı Sultan Aziz'in tahttan indirilmesi imkansızdı ve böyle bir şeyi düşünenler olsa bile harekete geçmeye cesaret edebilecek kimse yoktu. Kendisiyle işbirliği eden Mithat ve Rüştü Paşalarla Hayrullah Efendi'nin şahsiyetleri düşünülecek olursa bu fikrimizi kabul etmek kolaylaşır. Halin iki numaralı şahsiyeti eski ve müstakbel sadrazam Mithat Paşa'dır. Rumelili küçük bir kadının oğludur. Doğuştan iyi bir idare adamıdır. Çalışkan ve kabiliyetli olup zaman geçtikçe kendine olan güveni aşırı derecede artmıştır. Tuna ve Bağdat vilayetlerinde yaptıkları Avrupa basınında methedilince gururu son derece artmış, bilhassa İngilizler tarafından şımartılmıştır.
Mithat Paşa, Ali Paşa'nın ölümünden sonra kendini devletin en kabiliyetli, hatta tek yeterli şahsiyeti halinde görmeye başlamıştır. O zamanki Türk toplumu için çok tuhaftır. Padişaha, hatta hanedana karşı içten bir bağlılık duymamaktadır. Fevkalade hislerine kapılan, acele ve yanlış kararlar veren, bu yüzden hükümette iyi iş görmeye müsait olmayan bir adamdır. Rüştü Paşa gibi zeki bir şahsiyette değildir. Mithat Paşa bir hayalperesttir. Valilikte ne kadar gerçekçi bir adamsa, bir imparatorluğun başında o derecede hayalle gerçeği ayıramayan bir şahsiyete sahiptir. Mithat Paşa hatıralarında Sultan Aziz'in acele tahttan indirilmesi lüzumunu, üçüncü defa Mahmud Nedim Paşa'yı iktidara getirmek istemesiyle izah etmektedir. Ancak Sultan Aziz'in Mahmud Nedim Paşa'ya mührü Hümayun'u verip vermeyeceği hakkında kesin bir şey söylenemez. Zira bu adamın başına birçok bela getirdiğini artık görmüştü. Halin üçüncü şahsiyeti Sadrazam Mütercim Rüştü Paşa'dır. Askerlikten yetişmiş, Batı kültürüne sahip, son derece zeki ve kurnaz, Avni ve Mithat Paşaların aksine korkak ve mesuliyet yüklenmekte fevkalade ürkek bir şahıstır. Çok tecrübeli bir devlet adamı olmasına, daha Sultan Mecid zamanında sadarete yükselmesine, hal erkanının en yaşlısı bulunmasına rağmen devlet işlerinde sorumluluk getirecek bir müşkülle karşılaşınca istifa etmesi yüzünden garip bir şöhret yapmıştır. Entrikacı, yalancı, menfaatlerine düşkündür. Halin dördüncü ve sonuncu büyük şahsiyeti çok zavallı bir adamdır. Son derece menfaatlerine düşkün olan bu genç yobaz Şeyhülislam Hasan Hayrullah Efendi'dir. Müfsit İmam ve Şerrullah diye anılmaktadır. İkinci defa meşihat mevkiine Rüştü Paşa'nın zoruyla getirilmiştir. Tesadüfen evvelce kısa müddet bulunduğu Şeyhülislamlıkta ne oldum delisine dönmüş, genç yaşında eriştiği imparatorluğun bu ikinci büyük makamında başı dönmüş, hemen azledilince de Sultan Aziz'e kin bağlamış, tadı damağında kalan meşihat ihtişamını tekrar elde etmek için her türlü ahlaksızlığı göze almıştır. Sultan Aziz'e mukallitlik eden alalade bir imamken Şeyhülislamlığa kadar çıkması, ulema arasında hoş görülmeyen Hayrullah Efendi'nin de ne mal olduğunu Efendisi Sultan Aziz iyi bilmektedir. Hayrullah Efendi saraydayken müfsit imam derlerdi. Rüştü Paşa'nın tavsiyesiyle şimdi Şeyhülislam nasbeyledik. Allah vere bir halt etmese demesi bunu gösterir. Rüştü Paşa'nın böyle bir adamı meşihate sevk etmesi, hal işinde ulemanın en yüksek mevkiinde bulunan Şeyhülislam'ın manevi desteğini elde etmek içindir.
İşte Yılmaz Öztuna'nın kişilik özellikleri ve karakterleriyle ilgili değerlendirmeler yaptığı bu dört isim ilk amaçlarına ulaşmışlar ve iktidara gelmişlerdi. Şimdi sırada Abdülaziz Han'ı tahttan indirmek vardı. Fetva Emini Kara Halil Efendi bu sırada hal fetvasını hazırlamıştı. Fetvada akli dengesi bozuk, siyasetten habersiz, din ve dünya işlerini bozup karıştıran, milletin mülkünü tahrip eden bir kimse olarak tarif edilen padişahın, bu vasıflardan uzak olduğunun herkes tarafından bilinmesi sebebiyle fetva neşrinden itibaren büyük bir tenkide uğramıştır. Neticede fetva alınmıştı. Bunun üzerine otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda Hüseyin Avni Paşa'nın yalısında toplanan ihtilalciler harekete geçmeye karar verdiler. Sabahın erken saatlerinde darbeye ikna edilen paşalardan Süleyman Paşa, kendisine denenleri harfiyen ve başarılı olarak yerine getirdi. Harbiye öğrencilerine Abdülaziz Han'a suikast yapılacağını, bunu önlemek için Dolmabahçe Sarayı'nın çepeçevre sarılacağını, bu şerefli görevin kendilerine düştüğünü söyledi. Harp Okulu Kumandanı Süleyman Paşa, bu korkunç yalanla kandırdığı silahlı üç yüz talebeyi er donanımıyla okuldan çıkardı. Böylece Dolmabahçe Sarayı karadan muhasara edilmiş oldu. Donanma Kumandanı Arif Paşa aynı şeyleri kaptanlara söyleyerek sultanın eseri olan ve üzerine titrediği zırhlıları Dolmabahçe önüne demirledi. Süleyman Paşa, Veliaht Murat Efendi'yi alıp dışarıda arabada bekleyen Hüseyin Avni Paşa'nın yanına getirdi. Ardından harem dairesi önüne gelerek Darüssade ağasıyla görüşmek istediğini söyledi. Darüssade ağası Cevher Ağa giyinerek yanına geldiğinde durumu anlamıştı. Süleyman Paşa ağaya padişahı milletin hal ettiğini bildirip şahsına karşı bir garazlarının olmadığını söyledi ve kendisinin padişahı Topkapı Sarayı'na götürmeye memur olduğunu belirtip Abdülaziz'in getirilmesini istedi. Cevher Ağa, sabık padişahı uyandırmaya cesaret edemeyerek Pertevniyal Valide Sultan'ı uyandırdı. Sultan da oğlu Abdülaziz Han'ı uyandırdığında cülus topları atılmaya başlanmıştı. Abdülaziz Han topların sesini duyunca her şeyi anlamıştı. Bu esnada Seraskerlik dairesinde bulunan ihtilalciler beşinci Murat Han'a biat etmişlerdi. Sabahın erken saatlerinde İstanbul ahalisi de aynı padişah gibi cülus toplarının sesiyle uyanmış ve darbe yapıldığını öğrenmişlerdi. Cülus topları henüz atılmadan önce Süleyman Paşa'nın millet adına yapıldığını söylediği bu ihtilalin sonradan yapılan araştırmalarda altmış üç kişilik bir junta takımının şahsi arzu ve ihtiraslarına göre yapıldığı anlaşılıyordu.
Sultan Abdülaziz aile efradıyla birlikte kayıklarla sağanak halindeki yağmur altında Topkapı Sarayı'na getirildi. Şahsi serveti hanımlarının kulaklarındaki küpelere kadar ihtilalciler tarafından yağmalandı. Kendisini üçüncü Selim Han'ın şehit edildiği odaya koydular. Abdülaziz Han üç gün boyunca aç ve susuz bırakıldı. Islak elbiselerini değiştirmesine dahi izin verilmedi. Daha sonra kendisi için hazırlanan odaya geçince Sultan Murad'a bir mektup yazarak Feriye Sarayı'na nakledilmesini istedi. Bu arzusu üzerine bir Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı günü Feriye Sarayı'na nakledildi. Abdülaziz Han, amcası üçüncü Selim Han'ın palasını devamlı olarak yanında taşırdı. Feriye Karakolu komutanı güvenlik gerekçesiyle bu palayı sultandan istedi. Abdülaziz Han vermedi. Ancak annesi oğluna bir şey olmasından korktuğu için gizlice alıp komutana teslim etti. Avni Paşa ise planlarını çoktan tatbik etmeye başlamıştı. Padişah daha Feriye Sarayı'na gider gitmez görevlileri değiştirdi. Feriye Sarayı'na götürülmesinin üçüncü gününün yani bin sekiz yüz yetmiş altı yılının dört Haziran sabahı kaynaklarda belirtilen saatle dokuz otuz altıda odasında iki bileği kesilmiş halde bulunan padişahın intihar ettiği söylendi ve hükümet tebliğinde de bu belirtildi. Ancak daha sonralarında yapılan araştırmalar ve sorgulamalar neticesinde Abdülaziz Han'ın intihar etmediği, zaten bir insanın iki bileğini kesmesinin mümkün olmadığı, bu sebeple bu işin bir cinayet olduğu ortaya çıktı. Abdülaziz Han'ın naaşını yıkayan sekiz imam, daha sonra kurulan Yıldız Mahkemesi'nde sultanın iki dişi kırılmış, sakalının sol tarafı yolunmuştu, sol memesi altında büyük bir çürük vardı ifadesini vermişlerdir. Zaten sultanı katlettikleri söylenen pehlivanlar da yaptıklarını sonradan itiraf etmişlerdir. İkinci Abdülhamit döneminde bu olay şu haliyle aydınlanmıştır. Hüseyin Avni Paşa, namı bilinir pehlivanlardan Cezayirli Mustafa, Yozgatlı Mustafa ve Boyabatlı Hacı Mehmet'i Feriye Sarayı'nda bahçıvanlıkla görevlendirdi. Pehlivanlar saray muhafız tabur komutanı yanlarında olduğu halde dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı sabahı sultanın odasına girdiler. Abdülaziz Han bu sırada Kur'an-ı Kerim okuyordu. Aralarında şiddetli bir boğuşma yaşandı. Güçlü, kuvvetli ve pehlivan yapılı Abdülaziz Han şiddetle karşı koyduysa da üç pehlivan karşısında yapabileceği fazla bir şey yoktu. Sabık sultanı önce öldürüp sonra bileklerini kesen zorbalar hiçbir şey olmamış gibi odadan çıkıp işlerinin başına döndüler.
Bir müddet sonra gürültüler üzerine oraya gelen Valide Sultan, oğlunun kanlar içinde yattığını görüp ağlamaya başlayınca saray halkı sultanın odasında toplandı. Devlet ricalinden olay yerine ilk önce Kuzguncuk'taki yalısında bulunan Hüseyin Avni Paşa geldi. Daha ölmemiş olan sultan, Hüseyin Avni Paşa'nın emriyle saray karakolunun kahve ocağına götürülüp ot bir sedire yatırıldı. Can çekişen Abdülaziz Han'ı tedavi için hiçbir müdahalede bulunulmadı. Hüseyin Avni, Mithat ve Rüştü Paşa'nın gözleri önünde vefat eden sultanın üzerine eski bir perde örtüldü ve doktor çağrıldı. Doktorlar sultanın vücudunu muayene etmek istediklerinde Hüseyin Avni Paşa, "Bu Ahmet Mehmed Ağa'nın değil bir padişahın cenazesidir. Her tarafını açtırıp size gösteremem" diyerek mani oldu. Karakolda hazır bulunan ihtilalci paşalar, padişahın bıyık makasıyla iki bileğini keserek intihar ettiğini bildiren bir rapor hazırlatarak imza etmelerini istediler. Doktorlar tetkik etmeden imza etmek istemeyince tehdit ederek imzalattılar. Ertesi gün yayınlanan hükümet tebliğinde Sultan Abdülaziz sakalını düzeltmek için istediği küçük makasla bilek damarlarını keserek intihar etmiş ve Serasker Avni Paşa cesedi karakola naklettirmiştir diye bir açıklamada bulundular. Sultan Abdülaziz'in ölümü halen daha tartışma konusu olsa da artık konuyu araştıranların kahir ekseriyeti Sabık Sultan'ın katledildiğine kani olmuş gözükmektedir. Tarihçiliğin duayen isimlerinden Abdurrahman Şeref, İbnül Emin Mahmut Kemal, İsmail Hami Danişment ve Yılmaz Öztuna gibi birçok isim de Sabık Sultan'ın katledildiğini yazmakta ve delillendirmektedir. Tarihi gerçekler ışığında padişahı katlettiren kişinin Hüseyin Avni Paşa olduğunu söylemek de yanlış olmayacaktır. Aynı zamanda Abdülaziz Han'ın karakola götürüldüğünde canlı olduğu ancak tıbbi bir müdahalede bulunulmadığı da söylenmektedir. Nitekim mütercim Rüştü Paşa meseleyle ilgili olarak şunları söylemiştir. Naaşı karakola çıkarmışlar ve çıkardıkları zaman eseri hayat mevcud imiş. Hekimler de karakola çağrıldıkları vakit eseri hayat mevcut olduğunu tasdik eylediler. Hüseyin Avni Paşa'nın hazırlattığı raporda Sabık Sultan'ın sol bileğindeki yaranın beş santim uzunluğunda ve üç santim derinliğinde bir kesik olduğu ifade olunmuştur. Sağ bileğindeki yara ise iki buçuk santim uzunluğundadır. Sol bilekte bu derece derin bir yara açıldıktan sonra aynı bileğin parmaklarıyla makas tutulup diğer bir bilekte de öldürücü bir yaranın açılmasını tıp otoriteleri imkansız addetmektedirler. Bahattin Öztuncay'ın hazırlattığı Hatıra-i Uhuvvet, Portre Fotoğraflarının Cazibesi bin sekiz yüz kırk altı bin dokuz yüz elli adlı kitapta ilk kez yayınlanan bir resimde Abdülaziz'in tahttan indirildikten sonra ve ölmeden önce çekilmiş son fotoğrafı yer almaktadır.
Bu resimde saray hizmetçileri laubali bir şekilde padişaha dirsek dayamış, padişahsa eski bir üstbaş ve etrafa öfkeyle bakan gözlerle görülmektedir. Tüm bu bilgiler ışığında rahatlıkla söyleyebiliriz ki Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz ikinci padişahı ve yüz on birinci İslam Halifesi Sultan Abdülaziz, kendisini askeri bir darbeyle tahttan indiren junta takımı tarafından şehit edilmiştir. Neticede merhum padişahın naaşı beş Haziran'da Topkapı Sarayı'na nakledilerek burada yıkandı, ardından cenaze namazı kılındı ve büyük bir merasimle divan yolunda babasının türbesine defnedildi. Merhum padişah katledildiğinde kırk altı yaşındaydı. Abdülaziz Han döneminde askeri olarak birçok atılım yapılmış, nispeten savaştan uzak olarak geçirilen on beş yılda bir takım iyileşmeler görülmüştür. bin sekiz yüz altmış altı senesinde Prusya'nın askeriyesini beğendiğinden Prusyalı subayları İstanbul'a getirtip Mektebi Harbiye'yi yeniden düzenletmiş ve askeri rüştiyeler açmıştır. Bugün İstanbul Üniversitesi'nin kullandığı binayı Harbiye Nezareti olarak inşa ettirmiştir. Donanmaya çok önem vermiş, Navarin baskınıyla yok olan ve daha sonrasında da yeterli şekilde yenisi teşkil edilemeyen Türk donanmasını yeniden meydana getirip dünyanın en büyük ikinci armadası yapmıştı. on beş yıla yakın iktidarında askeri ve sivil fark etmeksizin onlarca fabrika açan Abdülaziz Han, bin sekiz yüz altmış iki senesinde devlet dairelerine memur yetiştirmek için Mektebi Mahreci Aklam Okulu'nu açtı. Ayrıca her meslek dalının eğitimini veren okulların kurulmasına öncülük etti. Askeri tıbbın yanı sıra sivil tıbbın da gelişmesi için Mektebi Tıbbiye-i Şahane'yi kurdu. bin sekiz yüz yetmiş yılında Darülfünun-u Osmani adıyla Çemberlitaş'ta yeni ve modern anlamda üniversite açıldı. İlköğretim mecburi yapıldı. bin sekiz yüz altmış dokuzda Kız Sanayi Mektebi ve ertesi yıl Darül Muallimat adıyla ilk kız öğretmen okulu faaliyete geçti. Ulaşımın süratli ve sıhhatli olması için önemli çalışmalar yapıldı. O zamana kadar dört yüz elli iki kilometre olan demiryolu uzunluğu üç misline çıkarıldı. İstanbul-Paris demiryolu imtiyazı Avusturya firmasına verildi. Bu demiryolunun Topkapı Sarayı bahçesinden geçmesi bazı itirazlara yol açsa da padişah kararından vazgeçmedi ve bu yolun Sofya'ya kadar olan kısmı bin sekiz yüz yetmiş üçte işletmeye açıldı. Mevcut karayolları tamir edildi ve yenileri yapılmaya başlandı. Niş, Bosna, Vidin, Samsun, Amasya ve Kastamonu'ya yeni yollar yapıldı. Galata ile Pera'yı birbirine bağlayacak bir demiryolu projesi hazırlandı. bin sekiz yüz yetmiş beş yılının Ocak ayında hizmete açılan tünel, bin sekiz yüz altmış üç yılında açılan Londra metrosundan sonra dünyanın ikinci metrosu olarak tarihe geçmiştir. İstanbul, Köstence, Varna limanlarıyla İzmir rıhtım inşası yabancı şirketlere ihale edildi.
İdare-i Aziziye adı ile bir seyri selam idaresi kuruldu ve Boğaz'da gemi çalıştırmak için Şirket-i Hayriye'ye imtiyazlar verildi. Abdülaziz Han devrinde idari ve hukuki alanlarda da önemli adımlar atıldı. O zamana kadar uygulanan eyalet teşkilatı terk edilerek vilayet sistemine geçildi. Mülki taksimatı sağlayacak nizamiye mahkemeleri kuruldu. Osmanlı Medeni Kanunu'na hazırlık olmak üzere Fransız elçisinin tavsiyesiyle kurulan bir komisyon tarafından Fransız Medeni Kanunu tercüme edilmeye başlandı. Buna karşı çıkan Ahmet Cevdet Paşa'nın teklifi üzerine bir komisyon kuruldu. Bu komisyon uzun seneler çalışarak Hanefi mezhebine uygun şekilde kısa ve bilinen adıyla Mecelle, tam adıyla Mecelle-i Ahkam-ı Adliye'yi hazırladı. Abdülaziz Han'ın icraatleri dikkate alındığında görülecektir ki, o, Tanzimat ile beraber batıya doğru kayan milletinin yönünü özüne döndürmek için adımlar atmış, yerli malını teşvik edip batıdaki gelişmeleri Türk İslam kültürüne uygun bir halde Türkiye'ye getirmiştir. Bugün bile bazı alanlarda halen daha Sultan Abdülaziz döneminde başlayan uygulamalar devam etmektedir. Öte taraftan eğitim sistemi olarak daha on beş yirmi yıl öncesine kadar onun getirdiği sistem bazı ufak değişikliklerle genel iskeletiyle işlemekteydi. Daha önce de dile getirdiğimiz gibi Abdülaziz Han'ı tahtından ve canından eden şey Mahmud Nedim Paşa'ya ikinci kez güvenmesi ve Nedim Paşa'nın da Rusya'nın telkinleriyle tepki çekecek kararlara imza atmasıydı. Abdülaziz Han bu hatasını fark ettiğinde ise her şey için artık çok geçti ve durum geri dönülemez bir hal almıştı. Neticede günahıyla sevabıyla, doğrusuyla yanlışıyla hükümdarı olduğu devletine on beş yıl padişahlık eden Abdülaziz Han, hiç hak etmediği bir muameleye tabi tutularak darbeyle tahtından indirilip akabinde kan donduran bir biçimde şehit edilmiştir. Mekanı cennet olsun.